Yaşasın Hayat
Yaşasın Hayat Podcast'i başlıyor.
başlıyor.
Bayanlar ve baylar, Yaşasın Hayat Podcast'imizde sağlık haberleri kısmında birlikteyiz. Selamlar, sevgiler. Aktif bir yaşamın vücudunuza sağladığı faydaları zaten biliyorsunuz değil mi? Ancak beyne olan artılarını da unutmayın sevgili arkadaşlarım. PLOS ONE dergisinde çıkan yeni bir araştırmaya göre antrenman yapmak insanın ruh halini düzeltiyor. Essex Üniversitesi öğretim görevlisi ve çalışmanın ortak yazarı olan Doktor Gillian Sandrom, orta seviye fiziksel aktivite yapan insanların daha mutlu olduklarını bulduk diyor. Ayrıca insanlar normalden daha aktif olmaya başladıklarında daha mutlu olduklarını da söylüyorlar. Sonuçlar hem katılımcıların yorumları hem de ivme ölçer verileri tarafından teyit edildi. Aktivite derken yürüme, koşma ve bisiklet binme gibi aktivitelerden bahsediyoruz. Sonuçlarımız orta seviyedeki bütün fiziksel aktivite çeşitlerini kapsıyorken, gösterilen hareketliliğin insanlara daha çok mutluluk verdiğini gösteriyor diyor Sandrom. Daha iyi bir antrenman çıkarıp sakatlanma riskini düşürmek mi istiyorsunuz? Telefonunuzu yanınıza almayın. Araştırmalar antrenman sırasında telefonla ilgilenmenin yoğunluğu düşürdüğünü ve sakatlanmayla sonuçlanabilen denge yitimine yol açtığını gösteriyor. Bilim adamları antrenman sırasında mesajlaşmanın dengeyi yüzde kırk beş, konuşmanın da yüzde on dokuz oranında etkilediğini söylüyor. Ama müzik dinlemenin olumsuz bir etkisi gözlemlenmedi. Telefonunuzdan kopabilir misiniz? Bildirimleri kapatın, formunuza odaklanın ve antrenman bitimine kadar kimseyle mesajlaşmayın. Güne başlamanın en iyi yolu sabahları ayakta duramıyor musunuz? Kahvaltı edin sevgili arkadaşlarım. Amerikan Kalp Vakfı tarafından yürütülen bir analizde düzenli olarak kahvaltı edenlerde kalp hastalıkları riski yüzde yirmi ile otuz arasında düşerken kahvaltıyı atlayanların obeziteye daha yatkın oldukları, diyabete yakalanma riskinin arttığı ve daha kötü beslendikleri aktarıldı. Sağlıklı bir kahvaltı alışkanlığı sadece glikoz entoleransını düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda günün geri kalanında daha sağlıklı yemenizi sağlıyor.
Amacınız kilo vermekse araştırmalar özellikle de geceleri kalori saymanın faydalı olduğunu söylüyor. Araştırmalar ayrıca sabah sekiz ile öğlen iki arasında beslenme kısıtlaması yapan deneklerin akşam sekiz ile sabah sekiz arasında beslenmeye nispeten yüzde altı daha çok yağ yaktıklarını gösteriyor. Hem de geceleri açlık hissetmeden. Alabama Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada beslenme vakitlerini kısıtlayan kişilerde iştah seviyelerinin daha dengeli olduğu gözlemlendi. Bunun muhtemel sebebi ise bütün kalorilerinizi aldığınızdan vücudunuzun o günlük yemesi gerekeni yediğini düşünmesidir. Bu tip bir beslenme kısıtlaması çoğu kişi için güç olabileceğinden araştırma hepsi aşırı kilolu olan on bir erkek ve kadın gibi sınırlı bir grupla yapıldı. Ve bu tip bir beslenme kısıtlaması çoğu kişi için güç olacağından şimdilik kalorilerinizin çoğunu günün erken saatlerinde alıp akşam saatlerini hafif geçirerek başlayabilirsiniz. Spor salonunda biraz daha ağır mı kaldırmak istiyorsunuz? Alt vücudunuzu çalıştırmadan önce bir fincan kahve fena olmayacak gibi. Journal of Strength Condition Research dergisinde çıkan bir araştırmada kafeinsiz kahve ile beş miligram anhidrit kafein içen deneklerin plasebo tek başına anhidrit kafein veya kafeinsiz kahve içtikleri zamana göre squat egzersizlerinde daha ağır kaldırabildikleri görüldü. Çalışmada ayrıca kafeinin bench press gibi üst vücut egzersizlerinde gözle görülür bir fark yaratmadığı gözlemlendi. Amerikan Ulusal Deniz ve Atmosfer İdaresi'nden alınan verilere göre iki bin on beş yılında Amerikalılar ortalama yedi kilogram balık ve deniz kabuklusu tüketti. Bu rakam geçen yıla göre dört yüz gram daha fazla fakat Amerika Birleşik Devletleri Beslenme Rehberi'nin tavsiye ettiğinden dört kilogram daha az. Aynı kurum haftada iki yüz elli üç yüz gram deniz ürünü yenmesini öneriyor. Haftada iki ila üç öğüne kadar tekabül ediyor bu sevgili dostlar. En sağlıklı deniz ürünleri arasında somon gibi omega üç yağ asidi zengini canlılar üst sıralarda bulunuyor. Federation of American Societies for Experimental Biology'de çıkan bir araştırmaya göre kalp sağlığı ve cenin gelişimine olan sağlık faydalarının yanı sıra çoklu doymamış yağlardan olan bu yağlar Alzheimer hastalığı riskini de düşürebiliyor. Yediklerinin çoğunun veya bir kısmının organik olduğunu söyleyen Amerikalıların oranı onda dört.
Spor salonu alışkanlığınız, beyninizin hayatınızdaki diğer aktivitelerde göstermiş olduğu kontrol mekanizmasına da iyi gelebiliyor. Frontiers in Neuroscience yayınında çıkan yeni bir araştırmaya göre, sağlıklı bir yaşantı sürmek beynin yürütme görevini, yani kendini kontrol etme, hedefler koyup bu hedefleri başarma ve dikkat dağıtıcı şeylere karşı koyma ve sorunları çözme yeteneğinin bulunduğu kısmı iyileştirebiliyor. Bilim adamları İngiliz dikey yaşlanma çalışmasına katılan dört bin beş yüz elli beş yetişkinden toplanan verileri analiz ettiler. Sonuç olarak ise nüfus ve sağlık özellikleri gibi etmenler hesaba katıldığında dahi egzersiz ve beynin yürütme işlevinin yakından bağlantılı oldukları sonucuna vardılar. Yürütme işlevi zayıf çalışanların buna bağlı olarak zihinsel, yürütme işlevi zayıf çalışanların buna bağlı olarak fiziksel aktivitelere daha az katıldıklarına işaret ederken, spor veya benzer fiziksel aktivitelerle uğraşanların beyinlerindeki yürütme işlevinin zamanla daha iyi gittiğini gözlemlediler. Fiziksel aktivite ve yürütme işlevi birlikte çalışarak olumlu geri dönüşümler veriyor. Harika bir gün geçiriyorken işlerin daha da güzelleştiğini fark ettiğiniz zamanlar oldu mu? Neuroscience and Behavioral Reviews dergisine yeni çıkan bir incelemeye göre daha açık ve pozitif bir tutumu olan kişiler hayatın can sıkıcı ayrıntılarını daha kolay görmezden geliyorlar. Ghent Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada pozitif bir ruh hali stresi azaltabiliyor. Çünkü vücudun strese olan tepkisini azaltarak düzenliyor. Ne kadar mutlu hissederseniz o kadar az stres yaşarsınız ki bu da uzun vadede sağlığınıza olumlu katkılar sağlıyor. Havalar ısınmaya başladıkça uykunuzu kontrol altına almanız için yeterince sebebimiz yokmuş gibi, bilim şimdi bir de daha az veya niteliksiz uykunun ertesi gün nasıl besleneceğinizi de etkilediğini söylüyor. European Journal Clinical Nutrition dergisinde çıkan bir analize göre uyku kısıtlaması ertesi gün daha çok kalori alınmasına neden olabiliyor. Amsterdam Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada ortalama olarak uyku yoksunluğu yaşayanların gün başında üç yüz elli altı kalori daha fazla kalori tükettiklerini gördük diyorlar. Ayrıca Japonya'da Tsukuba Üniversitesi tarafından yayımlanan başka bir çalışmada ise yeterli miktarda R E M uykusu alınamadığında beynin daha çok tatlı yeme isteğinin tetiklediği kısmın aktivite olduğunu söylüyor. Sonuç mu? Beslenme düzeninizi bozmamak için yatağa daha erken girin.
Kötü bir uyku geçirdikten sonraki gün fazladan tükettiğiniz takribi kalori miktarı üç yüz yirmi beş miligram. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün de bir podcast'imizin sonuna geldik. Başka bir Sağlıklı Haberler podcast'imizde Yaşasın Hayatta görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.